Evet değerli can dostlar, şu an deney amaçlı getirmiş olduğum Mamasın Barajı'ndan tuttuğum sazanı binamın özel geliştirmiş olduğum havuz ünitesinde gözlem ve deney amaçlı getirdiğim sazanda incelemeler yapacağım arkadaşlar. Bu bağlamda ufaktan sazanımızı havuzumuza koyduk. Gördüğünüz gibi Kuvayi Milliye ruhuyla yerli ve milli Kutsal Türk Devleti'nde Aksaray'ımızın Mamasun Barajı'ndan tuttuğum sazanı binamdaki havuz üniteme indirdim arkadaşlar. Evet, şu an gözlem yapıyoruz arkadaşlar. Mamasun Barajı'ndan tuttuğum sazanı binamdaki özel, yani burası bir evdir. Evin odası arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Deney amaçlı sazanı gözlemleme, sazanın yani meyil verdiği yemleri veya yatkınlığını ölçme, hareketlerini gözlemleme amaçlı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi apartman dairemdeki odada Mamasın Barajı'ndan getirdiğim bir sazan arkadaşlar. Şu an gözlem yapıyoruz. Kutsal Türk Devleti'nde sazanımızı incelemek lazım. Yerli ve milli Türk sazanını incelemeden edemiyorum arkadaşlar. O yüzden numunelik misafirimizi şimdilik evimizdeki havuz ünitemize getirdik arkadaşlar. Şu an ufaktan kafasına göre takılıyor. Zamanla sazanımızın hareketlerini gözlemleyeceğiz arkadaşlar. Yani bir anlamda bilimsel bir çalışma da diyebiliriz buna. Kutsal Türk Devleti'nin sazanın hareketleri, yani yemler olsun, farklı ava gittiğimizde hamurlara sazanın duyarlılığını ölçme, neye tepki veriyor, neye irite oluyor. Arkadaşlar bunları şu an inceleme amaçlı getirdim ben.
Bakacağız zamanla. Tabi bu geçici bir misafirimizdir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi havuz ünitemizde sazanın tüm hareketlerini bir ay boyunca gözlem yaptıktan sonra tekrardan misafirimizi doğamıza, Aksaray'ın Mamasın Barajı'na ait olduğu yere tekrar salımını yapacağız arkadaşlar. Yani bu projem bir deney amaçlıdır. Gördüğünüz gibi apartman binamdaki boş bir odaya deney amaçlı 4 tane havuz tasarladım. Yani bir anlamda yerli ve milli projedir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burası bir ev yani. Boş bir dairemi sadece sazanı gözlemleme, sazanın hareketlerini inceleme, neye tepki veriyor, neye irite oluyor, onu detaylı bir şekilde araştırmasını yapıyorum arkadaşlar. Henüz yeni yeni girdi evimize, hanemize küçük dostumuz. Şu an suya yeni yeni alışıyor. Henüz yarım saat oldu mamasının barajından çekeli. Evet arkadaşlar. Çalışmalar devam ediyor. Detaylı bir şekilde sazanın tüm hareketlerini incelemeye başlayacağız yani yavaş yavaş. Varan bir, gün bir. Havuzumuza küçük dostumuzu yeni bıraktık. Yani burası bir aquapark değil arkadaşlar. Burası apartmanımın bir boş bir dairesi. Tuttum sazanı getirdim. Bir ay boyunca sazanın tüm hareketlerini gözlemleyeceğim arkadaşlar. Neye tepki veriyor, neye duyarlı. Bu konularda biraz bilimsel araştırmalara TSOD olarak gireceğiz. Evet arkadaşlar. Akşamınız güzel olsun. Herkese rast gelsin. Evet, havuz ünitemizde birinci misafirimiz. Etraflıca araştıracağız arkadaşlar. Çalışmalar devam ediyor. Herkese rast gelsin. Aksaray'ın yerli ve milli Türk sazanıdır arkadaşlar bu arada. İlk misafirimiz.
Levent kardeşim zamanla şimdi gün bir varan bir. Zamanla her şeyi yarından itibaren, çünkü havuzlarımız henüz boş. Ufaktan bakın arkadaşlar. Bu havuzda farklı. Burada da farklı bir deney yapacağız. Hafiften yosunlandırma var. Evet arkadaşlar, dediğim gibi burası bir apartmanın bir boş bir dairesi. Burayı sadece sazanı incelemeye yönelik ayırdım. Minik dostumuzu da yarım saat oldu. Aksaray Mamasın barajından tuttum. Evet, şu an hanemize girdi. Bir ay sonra bunun salımını tekrar yapacağız arkadaşlar. Önce incelemem lazım. Komple sazanın bütün hareketlerini inceleyeceğim arkadaşlar. Herkese rast gelsin diyeyim. Akşamınız güzel olsun değerli dostlar.